Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Pikado ne lan? Miramar'dayız. Bak, girişin içine ettim ya. Bir daha yapıyorum hadi. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte Miramar'dayız. Miramar'da nereye atlanırsa tabii ki de oraya atlayacağız. Bir dakika. Özür dilerim. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Abi yiyeceğim ama ben böyle şey. Ya şu sesini var ya, ne kadar yüksek yapıyorum. Niye düşük geliyor ses ya? Bugün Pikado'ya atlayacağız. Miramar videosu hiç gelmedi. İlk olsun. Lan ring nerede? Ring burasıydı. Bu harita 8x8 değil mi? Herhalde. Aynen aynen. Şöyle bir atlayalım. Yanlış atlıyormuşum. Neyse ben direkt böyle gideyim. Altın araba geldi. Miramar güncellemesiyle birlikte kum fırtınası, altın araba. Bir haftada da video gelmiyor. Şöyle bir ringimize atlayalım. Ring, o adam indi ya kardeş, helal olsun. Da yanlış indin, bir de erken indin ya. Şöyle. Laps of nasıl kastı. Kardeş şunu Allah, o ne lan? Var mı lan gelen? Şunu ver. Şöyle görüyorsunuz ya, ringe kimse yemiyor yani, gelmez. Yemedi mi lan ring? Gelemediniz mi lan? Burada herhalde Scarlet'den başka bir şey çıkmıyor. Bende fazlalık var mı? Oo. Kardeş. Winchester diyorsun. Başka bir şey demiyorsun ha? O ringe girdi bir de. Bekliyoruz. M162 diyorsun. Severiz. Şu mermileri atalım ya. Bir de kendimize işaret atalım da gelir alırız sonra. Ya da öyle bir şey yapmayalım. Çanta bulduk. Abicim burada adam var bak. Altında adam var. Şöyle bombamı alır mısın? Şu güncelleme de var ya, şeyin içine ettiler oyunun.
Kötü atmadım. Ama aşağı düşmemem lazım. Bir dakika. Basket. Hamzacığım kusura bakma. Helal olsun. Winchester varmış. 3 seviye yelek. Biraz hasar verdik ama olsun. Yalnız var ya, bilerek ona vurmadım da. O kadar yedi, ona nasıl düşmedi? Kafa yedi, gövde yedi. Kardeş bak, senin yemediğin yer yok ha. Nasıl düşmüyorsun? Bir M4'e bulaydık. Tamam, arabamız var. Cidden Pika'da kimse atlamadı mı? Bir kişi miydi yani Pika'da? Oo, yan nişangah. Ha, bu arada yan nişangah da böyle bir şey yeni geldi. Ben sevdim. Benim arkadaşlar bazıları güzel değil de ben sevdim. Niyesini söyleyeyim. Hızlı dürbün değiştir var da ben onu tam böyle yapamıyorum. Mesela 6x'iniz mi var? Adam var yalnız, bir dakikadır. Önümde. Bot değil. Atladı, gel kardeş. Bekleriz. Gördüm. Oha, bu benim yerimi biliyor. Bilerek bekledim. Orçuncum, bu işler böyle olmuyor. Başka zaman inşallah. Oo, benim 7.62 bitmiş kardeş, niye? Şimdi bak şu uzun şarjörü ver. Şu lazeri de ver.
Pika da bitmiş ya. Oo, biri daha var. Bu arada eğlence parkında videosunu çektim, o da gelir. Bu botmuş. Biri daha vardı sanki sağımda. Vallahi bilmiyorum. 762 çok iyi oldu. Var, adam var bende de. Bu bot değil yalnız. Yani herhalde değil. Kaskını ben renkli gördüm onu. Kardeş botsun gelmişsin burada artistik yapıyorsun, olur mu böyle ya? M4 ver ya.
30 kişi kaldı. Ve soldan ateş sesi. Hemen geliyoruz kardeş. Dayan. Kardeş dayan. Ya bu arada dürbün bulamadık ya. Değil mi? Aynen, dürbün bulamadık. Dürbün bulamaysa ne yaparız? Yakın mesafe gireriz. Selamünaleyküm. Burada bir yerde bunlar. O yüzden biraz bak motor geldi. Geldi ve durdu.
Bomba da yok ki. Kardeş sen geldin gelmesine de sen nerede ne yaptın, nerede durdun ya? Kardeş kardeş. Bir tırsmadı değilim yalnız. Ben ne yapacağım ya? Bir dakika. Şimdi bak dalsam riske atmak istemiyorum. Yalnız dalacağım gibi gözüküyor. Nedenini de söyleyeyim. Fedakarlık yoksa zafer de yoktur diyecektim. Adam arabaya bindi ya. Önümde. Sebastian! Kafa yedi o, yaşamaz o. Ya kaçması lazım. İndi lan gerizekalı. Sana can bastırmam ha. Abi yok böyle bir şey. Canına bakın adamın. Nasıl vurdu lan? Abi yok böyle bir şey. Abi yok böyle bir şey. Neyse güncellemeyi gösterdim size. Başka yerde başka zaman. Neydi lan bak. Başka zaman başka yerde başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.